Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedim o günden beri. Hiç ha- yoksa bana küstün mü, unuttun beni. Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok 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 özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek. Tı tı. Ya bahtayları çayırda tepşiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzayı sütten kesti mi? Uzun kulaklı son bir kez salla tüm eski dostlarında bir haber yolla, ayrı geldi başa. Katlanmak gerek, seni çok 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 özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek.
والله اكو أغنية arkadaşım eşek.
Şimdi birlikte tekrarlayalım. La, birlikte tekrarlayalım.
Hey. تعالي جاي.
شوفي.
تعالي جاي.
Kaç yıl oldu saymadan köyden göçeli.
انت شو مسوي بوجهك هاي؟
Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli.
غير تشرحي لنا ايش بتعمل؟
Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? O tatlı günlerimiz anı oldu.
ايش يصير؟
Hiç يقولون.
شو عاد انقطع الصوت يعني؟
<laughs> شغل هم يجي يقول على أساس هم يقولون وأنا أقول لهم.
يلا كافي.
هسه على مسمسم. أوكي أنا هاي حافظتها.
شو ذاك؟ لك شو شو ما.